Orhan Gazi 33 yaşında Osmanlıların başına geçti. Tahta çıkar çıkmaz baba dostlarını davet etti. Onlarla dertleşecek, nasihat ve dualarını alacaktı. Hepsi bir araya geldiler. Candan sohbet ediyorlardı. Osman Gazi'nin ruhu da mutlaka onlarla beraberdi. Padişah en yaşlısına sordu. Akça kocam, seni epeydir göremeyiz, nerelerdesin? Ferman buyur Orhan'ım, dedi Akça Koca. Baba dostlarına ferman işler mi koca ağam? İrşat ve nasihat dileriz. Bilirsin ya biz de atalarımız gibi derviş gazileriz, dedi. Orhan Bey cümlemizin sultanısın beyim. Sen hemen emreyle. Bazı küffar beldelerini ıslah dileriz. Fikriniz nedir, dedi Orhan Gazi. Karar senindir ve çok yerindedir sultanım. İzmit, Tekfuresi Prenses Balakonya ile aran iyiymiş derler, dedi Orhan Gazi. Öyledir beyim. Orhan Gazi gülümsedi. Samandıra tekfurunu esir ettikten sonra, hakikaten bu prensese sattınız mı? Bir şeyler oldu sultanım, dedi Akçakoca bari. Yüklüce bir bedel alabildiniz mi, dedi Orhan Bey. Ne gezer beyim. Bu kafirler bizi dünya pazarlığında hep aldatırlar, dedi Akçakoca. Aldatan olacağımıza aldanan olalım. Doğru dersin Orhan Gazi. Zaten bizim hesabımız gayrı öteki dünya iledir. Cenab-ı Hak size kuvvet, bize de ahiret için hayırlı olsun yolculuklar nasip ede. Acele etme Akça ağam. Daha görülecek işlerimiz var. Sen bu Osmanlı milletinin direği, babamız ve dedemiz cennet mekanların has dostusun. Bizden istediğin her, ne olursa olsun can ve baş üstüne. Hak canını esirgesin. Destur verirsen şu tekfuresi belli İzmit halkına sefer dileriz, dedi Akça Koca. Destur senindir koca ağam. Sultan Konur Alp'e döndü. Sen ne dersin atamın yoldaşı? Çok münasiptir beyim. Bizi de koca karındaşımdan fazla ayırmazsın umarım. Gerede taraflarını da bize bağışla. Sizler gibi çalışanlara helal olsun, dedi Orhan Bey. Hizmetimiz ve dualarımız Osmanlı içindir, dedi Konur Alp Akbaş Mahmud, daha da istekli olarak, bize de Yalova'yı vermez misin sultanım? Verdim gitti, dedi Orhan Gazi. Akça Koca izin istedi, söz aldı. Bilirsin beyim, bizler at arkasından inmedik, güzel Allah'ımız izin verdikçe de inmeyiz. Hak kelamını yüceltmek için kafire kılıç sallarız, müminlere yeni yurtlar açanız. Doğru dersler ihtiyar, dedi Orhan Bey. Lakin fetih diyarları kılıçla ayakta durmaz, dedi Akça Koca. Belli, belli, dedi Orhan Bey. Bizler kılıç kanununu iyi biliriz de adaletin inceliklerini az biliriz, dedi Akça Koca. Evet, adalet mülkün direğidir, dedi Orhan Gazi. Alaaddin Paşa'dan bahsederim sultanım. İlimi hepimizden fazladır, dedi Akça Koca. Haklısın Akça ağam. Sen hemen şu İzmit derdini halletmeye çalış, Alaaddin Paşa'yı da ötesini de ondan sonra düşünürüz.
Orhan Gazi'yi diz yere vurarak selamladılar. Helalleştiler ve görev yerlerine rüzgar gibi uçarak yol aldılar. Bir zaman sonra bir haberci geldi. Akça kocamız sizlere ömür sultanım. Haberci, sen ne dersin? Orhan Gazi beyninden vurulmuşa dönmüştü. Haberci ağlıyordu. Ayaklarım kırılsaydı da size bu haberi getirmeseydim. Ama üzerimde bir emanet var. Ne emaneti dedi Orhan Gazi. Akça kocanın bir vasiyeti efendim dedi haberci. Çabuk söyle dedi Orhan Gazi. İzmit'i biz fethedemedik. Cenab-ı Hak Orhan Gazi beyimize nasip etsin. Şayet bu kaleyi alırsa cümle haklarımız kendisine helal olur deyip ruhunu teslim etti sultanım. Orhan Gazi derhal sefer hazırlıklarına başladı. Ordusu ile bütün beyleri, paşaları, süvarileri, piyadeleri İzmit'in fethine gidiyordu. Yarı yolda Konur Alp'in de vefat haberi gelmez mi? Koca Osmanlı padişahı ikinci defa sarsıldı. Artık o da yaralı bir kartal gibi acele ediyordu. Sevdiklerine kavuşmak için cennete gider gibi savaşa gidiyordu. İzmit'in kadın tekfuresi Balakonya, Bizans İmparatorunun akrabasıydı. Bu sebeple İstanbul'dan her türlü silah ve asker yardımı alıyordu. Kilayon isimli erkek kardeşi de yakınlardaki Koyunhisar Kalesi'nin tekfuruydu. Çok gururlu ve küstahtı. Fırsat buldukça Osmanlı obalarına saldırır, koyun ve keçi sürülerini çalardı. Orhan Bey'in askerleri nihayet İzmit Kalesi'ni sardılar. Dışarıdan içeriye veya kaleden dışarıya kuş uçurtulmuyordu. Sultan Orhan çok üzgün ve kızgındı. Buna rağmen İslam Türk civanmertliğini gösterdi. Tekfure'ye haber saldı. Boş yere kan dökülmesin. Gönül hoşluğu ile kaleyi teslim edin. İsteyenler serbestçe dilediği yere gidebilirler. Kalede kalanlara ise İslam adaleti yeter. Savaş yolunu seçerseniz gayrı olacakları Yüce Allah bilir. Bu teklife kibirli prenses küstahça cevap verdi. Haşmetli Bizans Kayseri akrabamdır. Çok yakında yetişeceğini bildirdi. Aklınız varsa sizler kaçıp canlarınızı kurtarmaya bakın. Orhan Bey güldü. Aykut Alp ve Kara Ali adlı gazileri bir miktar süvari ile Koyunhisar Kalesi'ne gönderdi. Olur ya Kilayon ablasına yardıma gelirse Osmanlı askerini meşgul edebilirdi. Aykut Alp ve arkadaşları Koyunhisar önüne varınca şaşırdılar. Kilayon kafiri bütün silahlarını kuşanmış, kalenin baş mazgalında bekliyordu. Etrafında bir sürü şövalye ve subay vardı. Kendilerini görünce ellerini kollarını sallamaya başladı. Gelin gelin, ölümünüze geldiniz. Sizden sonra Orhan Bey'inizi de geberteceğim. Ablamı onun elinden kurtaracağım, dedi. Duyduklarını Aykut Alp'e tercüme etti. İkisi de kıs kıs güldüler. Kara Ali kara yayını sonuna kadar gerdi ve "Ya Allah, Bismillah deyip okunu fırlattı. Tekfur'un her tarafı zırhla kaplıydı. Yalnız göz delikleri açıktı. Kara Ali'nin dualı ve isabetli oku Kilayon'un sol gözünü delip beynine saplandı. Şımarık Tekfur zırhlı bir kuş gibi kaleden aşağı düştü. Osmanlı fedaileri koşup onu Aykut Alp'in önüne getirdiler. Kesin kellesini buyruk yerine getirildi. Kara Ali'm, çabuk bu kelleyi Orhan Bey'imize yetiştir. Ola ki bir diyeceği vardır. Biz de hemen şu kaleyi teslim almaya bakalım. Orhan Gazi kesik kelleyi bir mızrağa saplattı. İzmit Kalesi'nin kapısı önüne diktirdi. Gururlu Balakonya kardeşinin kesik başını görünce dehşete kapıldı. Telaş içinde sulh elçileri gönderdi. Acaba Sultanımız Orhan Gazi Bey'imiz eski sözlerinde dururlar mı? Bize merhamet ederler ve acaba kaleden gitmemize izin verirler mi? Karşılığında ne emrederlerse ödemeye hazırız, diye aman diledi. Müslüman Türklerde aman diyen düşmana kılıç kalkmazdı. Yine öyle oldu. Sultan Orhan ve bütün gaziler şanla ve şerefle İzmit'e girdiler. Büyük kilisedeki putları kırdılar. Hep birlikte namaz kıldılar. Bu zaferi kendilerine nasip eden Yüce Allah'a şükrettiler. Bu sırada bir haberci Bilecik'te Alaaddin Paşa'yı buldu. Alaaddin Paşa huzura ulaştığı an bütün beyler divandaydı. Gazanız mübarek olsun sultanım, berhudar ol Alaaddin Paşam. Seni buralara kadar yormamızın sebebi şudur ki, din ve devlete hizmet için gün bugündür. Emir buyur padişahım, dedi Alaaddin Paşa. Sen ki bizim alim bir büyüğümüzsün. Takdir edersin ki fetih yurtlarında adalet ve güzel idare şarttır. İçimizde bu işleri senden iyi başaracak kimse bulunmaz. Gayrı bizim başvezirimiz olmanı dileriz, dedi Orhan Gazi. Ferman senindir sultanım. Allah yolunda cihat ettikçe cümlemiz senin emrindeyiz. Orhan Gazi ferahladı. Gözleri çok uzaklardaydı. Vasiyetin yerine geldi akça kocam diye fısıldadı. Bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsan, beğenmeyi, abone olmayı ve ne tarz içerikleri sevdiğini yorumlara yazmayı unutma.